Merhaba arkadaşlar, Kingdom Hearts'la birlikteyiz. Bu bölümde Sercan'la birlikteyim.
Merhaba Sercan. Merhaba Sercan.
<laughs> Merhaba Sercan. Tangele'ye karşı savaşıyoruz. Bu boss'la daha önce savaşmıştık.
Evet, bu
Heartless'ların lideri sanırım gibi bir şey. Ezik bir şey ama ya o kadar. OP değil o kadar.
yani başında bu zaten güçlü bir boss çıksa küfür, küfür yerdi bu oyun. O yüzden bu kadar güçlü çıkarmasın.
Yani. Yine ellerine fokuslanmamız lazım arkadaşlar.
Kesinlikle.
Eski taktik gibi.
Ellerine fokuslanıyorsunuz. Düştüğünde de ne varsa geçiriyorsunuz yani.
Aynen. Güdümlü atıyor değil mi bunları? Şeyleri. O yuvarlak şeyleri hani peşimizden takip eden var ya.
Neyli mi atıyor?
Güdümlü.
Güdümlü ne be?
Peşimizden takip <laughs> ediyor ya.
Yani. <laughs> Tracker Rocket.
<laughs> One Piece'te şey vardı ya.
Ha,
Kara sakal ona benziyor skill'leri.
One Piece'i hiç izlemedim biliyor musun?
<laughs> Videosunu atarım.
Ama şey var, poster var böyle One Piece'in ve Bleach'in. Şey her fuardan almıştım.
Fuardan mı aldın?
Sen de gittin mi fuara?
Abi ben TÜYAP'ın fuarına gittim. Oradan manga aldım, bir de Drift'in kitabını almıştım.
Aynen gerekli şeylerin reyonu vardı. O
Oha skill'e bak.
oh yeah man, oh yeah.
Bana mı gelecek bu?
Saldırsana. Duruyor. Saldır. Boş ver.
Bir saniye, kontrol edemiyorum şu an. Daha alışamadım oyuna ya.
Alışırız.
Oha, meteor yağdırıyor.
Durmadan Kingdom Hearts'ta durmadan hareket etmen gerekiyor.
Ha, o skill'i yağmura çevirdi.
Böyle mesela çok güçlü bosslarda bile durmadan hareket edip böyle dodge dediğimiz bir şey var. O özelliği ileride kazanacaksın.
Hı hı.
Sen daha kazanmadın. Durmadan hareket ettiğinizde böyle çok hasar almıyorsunuz. Durmadan hareket etmeye bakın.
Güzel olmuş ama. Şu an bak mesela ben hareket edemiyorum. Fokuslandığım için.
Aslında ne güzel olurdu biliyor musun? O gelen topları böyle vurarak düşmana şey yaparsın.
Ha, Evolant'taki gibi, son boss'taki gibi.
Evet, çok güzel olurdu bence.
Bayağı iyi olurdu.
Ama öyle bir şey vardır bunda mutlaka hatırlıyorum. Öyle şeyler var çünkü. Mes- Mesela bazı özel bosslarda falan bir saldırı yaptığında bazı özel sahneler falan giriyor.
Belki olabilir abi ileride ya.
Yani oyunda olmayan ama o saldırı yaptığında her zaman giren özel.
Özel saldırıda özel sahne geliyor.
Ya özel boss'a özel, özel saldırıya değil.
Ya anladım.
Ya arasında mesela bir skill çakıyorsun. İkisinin savaş sahnesi falan giriyor. Gayet güzel görselleri zenginleştiriyor. Dövüşler çok güzel oluyor zaten bunda.
Ha, ben bu oyunu zaten ayağına vuramıyoruz bu arada. Ben bu oyunu gittikçe sevmeye başladım ya.
Aynen.
Çok sağlam oyunmuş.
Dediğim gibi PlayStation 2'yi de ilk kez oynuyorum bu oyun sayesinde.
Kesinlikle.
<laughs>
İlk başlarda çok yani acı olmuştu, çok zorlayıcı olmuştu.
Evet, bayağı uğraşmıştık abi ya.
Bir sisteme oturmak. Sen uğraşmıştın, ben <laughs> bakmıştım daha çok.
Sonuçta sen de yanımdaydın. Kafasına fokuslanıyorum ve kestim. Level atladım. 2 level mı atladım?
Evet öyle gözüküyor. Ben tam göremedim de.
Duh!
Oh. Oh. Look, a star's going out.
Come on, let's hurry. Where's that key?
Hey, you know, maybe we ought to go find Leon. Oh, Donald, you know, I bet you that,
What do you know, you big palooka?
What do I know? Come on, Pluto!
Oh. Ah. Huh? What a dream. Ah! This isn't a dream! Oh, where am I? Oh, boy. Do you know where we are? Oh, hey!
Geri geldik.
Evet arkadaşlar, Traverse Town'dayız.
Travers. Bilmiyorum.
Travers. Travers. <laughs>
Traverse Town. <laughs> Ben de telaffuzundan tam emin değilim. Sadece Travelers Town gibi duydum.
Boş ver ya. Onun gibi bir şey herhalde. Ona benzetmeye çalışmışlar.
Olabilir.
Bu çok garip diyor. Başka bir dünyadayım diyor.
Accessories. Bildiğin yani oyun arkadaki dükkana gir diyor resmen sana.
<laughs> Arkadaki dükkana gireceğiz zaten arkadaşlar. Güzel bir şehir gibi gözüküyor. Disney dünyalarını seviyorum ya ben zaten.
Ya bu oyun, sen bana şeyden bahsetmiştin. Bu şehrin içinde olduğu bir oyun falan mı var demiştin. Yoksa başka...
Toontown.
Ha o
Çok güzel oyunu kapandı ya. Şakalar falan yapıyordum böyle, Disney karakterleriydik.
burada var. İşte şu anda Cid'i görüyoruz. Cid Final Fantasy 7'deki görüntüsüyle. Bu Cid'de bir şey var. Final Fantasy'nin her oyununda bir Cid vardır. Cid karakteri. Aynı karakter değil ama adı Cid olan biri mutlaka vardır. Mesela sen Evoland oynuyordun.
Hı hı.
Orada da <laughs> Airship aldığın kişi bundan beğenilmiş, yapılmış yani ne dersiniz?
Memati Reis.
Öyle. Bu sana biraz böyle şefkatle yaklaşıyor. Çocuğum sen kayıp.
İyi bir adam. Oyun ilerlemesi için zaten bu adamla konuşmamız gerekiyor.
Aynen.
Şurada sevleyebiliriz. Ama şu yerde garip bir şey var, ben onu almaya çalışıyorum şu an.
Onlar Trinity Activity gibi bir şey. Donald ve Goofy partine geldiğinde işte Trinity Move denilen bir şey var. Üçüyle birlikte bir tane hareket yapıyorsun. Böyle bir şey çıkıyor. Mesela bazen bir kapı açılıyor.
Ha, Digivolve DNA gibi bir şey.
Bazen bir eşya veriyor. Onun gibi. Ama mesela bu harita bittiğinde sadece mavisini alabileceksin.
Anladım, iyiymiş.
Mavisiyle yapabileceksin. Bunun rengi yeşil. Bir de kırmızı olanları var. Onlar daha sonradan gelecek sanırım hikayede, bilmiyoruz.
Hı hı.
Şimdi çıkıyoruz.
Buluruz ya. Şimdi çıktık.
Çıktık.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şu kapının arkasında Second District mi ne varmış? Oraya gideceğiz.
Evet. Second District bir de Third District var.
Evet. O şişko orada ne yapıyor ya?
Obezi gördüm.
<laughs> Arkasını dönmüş, işiyor mu ne yapıyor? Pis herif. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şehirde Heartless'lar var. Oyun videosunda gördüğümüz kadarıyla Heartless'lar Bleach'teki Hollow'lara çok benziyor. İnsanların kalbindeki karanlıkla dönüşüyorlar. Ve kalplerinin olduğu yerde bir boşluk var. Bleach izleyenler bilir. Hollow'lar da böyle. Oradan almış olabilirler mi? Veya Bleach bundan almış olabilir mi? Yıllarını bilmiyorum ama. Bleach daha önce çıktı sanırım.
Bleach izlemeyenler de benim yaptığım gibi böyle alık alık bakabilir şu anda.
<laughs>
<laughs> Anlamıyoruz neden bahsettiklerini. Ama bu Heartless'ların çok değişik versiyonları falan var. İlerledikçe bunların dönenleri, şişkoları, zayıfları, uçanları, kaçanları falan var yani.
Oyun bug'ı buldum.
Oh yeah man, oh yeah.
Left 4 Dead'deki zombiler gibi ya.
Baksana üstte bir tane sandık var. Böyle çok...
Evet, orada bir sandık var da. Ona nasıl ulaşırım bilmiyorum.
Orada bir sandık var. Her neyse. İkili zıplamayı ileride aldığında bakabilirsin gerçi.
Aynen, o zaman deneyebiliriz. Ve burada şimdi bir sürü dükkan varmış. Onlara falan girelim.
Girmeye çalış bakalım. Gel, bu dükkanların kapalı olması gerekiyor.
Oha.
Oha. Gecenin bir yarısını hangi dükkanı açık olmasını bekliyorsun ki?
Saat 10'dan sonra dükkanlar kapanıyormuş, bir de içki satmıyorlarmış.
Eğlence mekanları da yok. Gece yok yani.
<laughs>
Yok yani. Sadece kuru yemişçiler açık oluyormuş. Onlar da alkol satmıyormuş.
Aha. Bu sahne çok tekrarlanacak diye biliyorum.
Ya seni arıyorlar yani ya da kralı arıyorlar.
Tam biz giriyoruz onlar çıkıyor. Onlar giriyor biz çıkıyoruz.
Aynen, kovaladıkça kaçan ateş böceği.
<laughs>
<laughs> Bir de takılmayaydım, söyleyeydim iyiydi.
Boş ver ya, canı sağ olsun.
Çoğu yer kapalı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar...
Aynen, hiçbir yere giremiyorum. Staff only diyor zaten burada. Şurada ne var? Oha, direkt saldırdım.
Oha, adam ergen. Announcement. We hope you enjoy.
<laughs> Geç.
Buralar pek önemli değil arkadaşlar gerçekten.
Aynen, önemli bir şey yokmuş burada ya.
Baç geç yani, bak geç. Moogle'lardan bahsediyorduk arkadaşlar.
Aynen.
Geçen First District'in sonunda Second District'e gelmeden önce gördük. Final Fantasy serilerinde böyle fenomenleşen, hep görmeye alıştığımız 3 etken var diye biliyorum. Etmen var benim bildiğim kadarıyla. Biri bu Cid dediğimiz karakterler. Bu arada Donald da Goofy peşimizden geliyor. Biri bu Moogle'lar, gözükenler. Sonuncusu da Chocobo dediğimiz böyle tavşanla, tavşan değil, civcivle deve kuşu arasındaki sarı yaratıklar, binek hayvanları.
Abi o sanki şeyde de vardı. Evolant'ta da vardı.
Oradan almış olabilirler.
Aynen.
Aynen, sanırım vardı, ben de hatırlıyorum. Vardı yani. Hatta Final Fantasy 7'de hani Chocobo yarışları falan yapıyorlar böyle.
Civcivle tavşan dedin değil mi?
Hayır, civcivle deve kuşu.
Deve kuşu.
Tavşan nereden geldiğini bilmiyorum.
Tamam.
Ya binek
Abi şu ben demin yaratıklardan Lucid Shard denilen bir şey düşürdüm. O ne oluyor biliyor musun?
o iki şey olabilir. Bir süre sonra oyunda böyle item crafting dediğimiz böyle silahları koyup bir de onlara kristal koyabileceğiniz bir şey açılıyor diye biliyorum. Ben de oralara tam gelmedim. İkincisi, oyunda ileride geminiz olacak arkadaşlar. Geminize gummy ship.
Gummy Ship mi?
Customization yapabileceksiniz. Böyle malzemelerini falan değiştirebileceksiniz.
Oha çok güzel.
Benim böyle o kontrollere alışmam böyle 20 dakikamı falan aldı. Ama güzel, oyunda ilerledikçe bu gummy ship'lerden parçalar falan alıyorsunuz. Kendi uzay Geminizi inşa ediyorsunuz. Ondan sonra her dünya değiştirmek istediğinizde mesela bu Gummy Ship'le giderken böyle Atari'lerde alışık olduğumuz böyle uzaylıları vurma oyunu falan var ya, gemi vardır falan.
<laughs>
Ondan oynuyoruz.
Çok iyiymiş ya. Abi buradakiler bitmiyor ya.
Öyle zaten bir bitmediniz ya. Bir bitmediniz.
Sonsuz. Oha!
Oha!
Sonsuz tane var.
Genç.
Cidden sonsuz mu buradakiler?
Bilmiyorum, olabilir ama çok fazla olduklarını biliyorum. Ya böyle yerler genelde XP kasmak için oluyor.
Boş ver, kasalım ya.
Çünkü bir de hani büyüler falan aldığında mesela Thunder büyünün olduğunda oha oh.
Oha, tecavüz ettiler resmen.
<laughs>
Fatma Gül.
Evet, Feriha diyecektim. İkisini hep karıştırıyorum. Ama fark etmez sanırım. İkisi de tecavüze uğramış.
Feriha fakir olan işte ya. Fakiri çok kişi tecavüz etmiyor.
Feriha pek
Fakiri bir iki kişi tecavüz ediyor. Fatma Gül'ü 4-5 tane. Ya tamam. Bu konuyu kesiyorum.
<laughs> tövbe tövbe. Evet, Kingdom Hearts muhabbetlerine hoş geldiniz. Kingdom Hearts dışında her şeyden konuştuğumuz bir sohbet böyle.
Abi doğal oluyor ya böyle.
Feriha'ya nereden geldik biz onu?
Ben de bilmiyorum.
Ha, Google'larda.
Şöyle tecavüz ettiler ya demin.
<laughs> Tecavüzü sen çıkardın, ben de ya. İşte mesela Thunder Magic geliyor bir süre sonra. Bu Thunder Magic'le etrafındakileri böyle çarpabiliyorsun. Ben onun yani
Kaç tane Magic türü var? O öleceğim galiba.
bir sürü var. Bu tam bu oyunda var mı bilmiyorum da bir de büyüleri böyle combine edip yeni büyüler çıkarma özelliği de var diye hatırlıyorum ama o bu oyunda yok sanırım. Birth by Sleep'te var.
Abi bir de Birth by Sleep hangi konsolda vardı?
Birth by Sleep PSP için Birth by Sleep ve hani bu şu anda oynadığımız Kingdom Hearts hikayesinin öncesini konu alıyor.
Hı hı. Star Wars gibi.
Star Wars izlemedim, bilmiyorum.
Sonradan çıkmış ilk filmleri konu oluyor.
Ya biraz şey kafa karıştırıyor ama bilmiyorum. Hikayeni sevenler gayet yiyor hikayeyi böyle.
<laughs>
Ben de onlardan biriydim. Ayrıca PSP gibi bir platformda gerçekten çok iyi bir oyun yapmışlar.
Çıkamıyorum.
Hem serinin sevenleri hem de PSP sahibiyseniz mutlaka denemeniz gereken oyunlar içinde zaten. 2010'da falan mı ne çıktı? 11'de mi? Öyle bir zamanda çıktı. Güzel oyun.
Deneriz abi umarım ya.
İnşallah canım ya.
<laughs>
Hayırlısı. Kingdom Hearts 2 var. Sonra DS için 3DS kullanıcısıysanız Dream Drop Distance var.
Oha.
PlayStation 2'de bu oyunu var. 1 nokta
Kanala daha 3DS oyunlarını getirmedik ya.
İnşallah o da gelir. Hayırlısı.
Umarım gelir. Bir şey ne diyordun?
Dream Drop Distance 3DS'de var. PlayStation 2 için Kingdom Hearts bu oyunu.
Hı hı.
Ayrıca Kingdom Hearts 2 var.
Onun dışında Kingdom Hearts 3 geçen E3 fuarında mı ne, yanlış bilgi vermeyeyim. Bir şey klip yayınladılar.
4'e mi çıkıyor? PlayStation 4'e mi çıkıyor?
PlayStation 4'e çıkacak ama 3'e de çıkacak. Hani zaten 2 yıl süreyle falan böyle 4'e çıkacak oyunlar 3'e de çıkar arkadaşlar.
Aa, anladım.
Fazla kasmayın.
O zaman 3 sahibi olmak mantıklı bence bu aralar.
Bence de. Çünkü 3'te zaten bir sürü çok güzel oyun var.
Hı hı.
4'e alacaksanız bence kişisel olarak ben biraz bekleyin derim.
Dereyi görmeden paçaları sıvamamak lazım.
Çünkü konsolun en iyi zamanı böyle konsol çıktıktan bir yıl falan sonradır. Hem fiyatı biraz ucuzlar. Hem Slim versiyonu falan çıkmışsa o olur. Hem teknik hatalar giderilmiş olur. Hem de oyun çıkmış olur. Rahatça oynarsınız.
E yani bir sürü oynayacak oyunumuz oluyor.
Kesin. Ama ben mesela Xbox One almazdım.
Ya ben de onu almayı düşünüyordum da şimdi PlayStation 3'e döndü.
PlayStation 4.
Bir de en sevdiğim oyunlar PlayStation 3'te One Piece, Naruto falan filan.
Hmm.
Hı hı.
Onlar PlayStation 3'e özel oyunlar mı peki?
Aa, mesela One Piece oyunu hiç Xbox'ta yok ya. Sadece PlayStation 3'te var.
Hadi ya. Xbox bilmiyorum, hani Halo böyle Gears of War gibi oyunlar sevenler için sanırım.
Ben de PlayStation'ı başta öyle düşünüyordum.
Hmm.
Hı hı.
PlayStation'a özel oyunlar da var mesela. PlayStation 3'te Heavy Rain var. PlayStation 3'e özel bir oyun. Çok güzel bir oyun ayrıca.
Bir denemek lazım ya.
Kingdom Hearts daha çıkmadı PlayStation 3 için. Final Fantasy 13 Xbox'a falan da var. İkisine de var. Böyle genel olarak.
Ya zaten Uber fark yok da.
Ama ben Xbox One'ın oyunlarına baktığımda mesela öyle çok özel oha falan dedirten oyunlar görmedim ben.
Ben de pek görmedim. Şimdi arkadaşlar aksesuar dükkanına tekrardan girmemiz gerekiyor hikaye gereği. Bu amcayla konuşun veya konuşmayın. Ben konuşacağım. Veya oh nothing deyip çıkayım.
<laughs> Bildiğin
<laughs> Şimdi tekrar çıktığımız zaman birini göreceğiz.
They'll come at you out of nowhere.
Who are you?
And they'll keep on coming at you, as long as you continue to wield the Keyblade. But why? Why would it choose a kid like you?
Hey, what's that supposed to mean?
Never mind. Now, let's see that Keyblade.
What? There's no way you're getting this!
All right. Then have it your way.
hangi zenci yenebilir? Ha? Bunu hangi zenci yenebilir?
Abi hiçbir zenci yenemez bunu. Bu karakter nereden abi? Tanıt istiyorsan.
Karşımızdaki karakter Squall ya da Squall. Final Fantasy 8'in ana karakteri. Square Enix Final Fantasy 7'de Cloud'la birlikte büyük başarı kazandıktan sonra 8. oyunlarını yani oyunlarında da aynı böyle Cloud tadında, Cloud ayarında bir karakter seçmiş. Yine böyle Cloud gibi sessiz, karizmatik. Yalnız asıl oyununda Squall'ın saçı daha kısa.
Burada daha uzun, nedenini bilmiyorum. Ve bir tane daha nedenini bilmediğim şekilde kendisine Leon mu dedirtiyor yoksa?
Leon dedirtiyor abi.
Leon dedirtiyor. Hatta Yuffie bir yerde Squall diyor ve onu düzeltiyor. Adım Leon diyor.
Abi ben şeyden tartışmıştık ya, hani Donald Duck ve Goofy buraya gelmeden önce kimliklerini gizlemeye karar verdi. Onunla alakası olabilir diye düşünüyorum yani.
Bilmiyorum, olabilir. Gerçek adını vermek istemiyor olabilir.
Potum da kalmadı ya.
Sen biraz Fail Max oluyorsun şimdi.
Evet. Ya öldürdüm ya öldüm yani.
Bunu öldürsen
öldürdüm. Yeah.
Now
Oh, you're slipping, Leon.
I went easy on him. Looks like things are worse than we thought. A lot worse.
Gosh, there's nobody here. Sure is spooky.
Actually, I'm not scared.
Excuse me. Did the king send you?
Come on, lazy bum. Wake up. You okay?
I guess.
Those creatures that attacked you are after the Keyblade. But it's your heart they really want. Because you wield the Keyblade.
I'm so glad that you're okay, Kairi.
Kairi? Who are you talking about?
I'm the great Ninja Yuffie.
Hmm?
I think you might have overdone it, Squall.
That's Leon.
The Keyblade.
Yeah, we had to get it away from you to shake off those creatures. It turns out that's how they were tracking you.
It was the only way to conceal your heart from them. But it won't work for long. Still, hard to believe that you, of all people, are the chosen one.
No.
Well, I suppose beggars can't be choosers.
Why don't you start making sense? What's going on here?
Okay. You know there are many other worlds out there besides your castle in this town, right?
Yeah.
But they're supposed to be a secret.
They've been secret because they've never been connected. Until now. When the Heartless came, everything changed.
The Heartless?
The ones who attacked you, you remember?
Those without hearts.
The darkness in people's hearts. That's what attracts them.
And there is darkness within every heart.
Hey, have you heard of someone named Ansem?
Ansem?
He was studying the Heartless. He recorded all of his findings in a very detailed report.
Gosh, can we see it?
Its pages are scattered everywhere.
Scattered?
Too many worlds.
Oh, then maybe the king went to find him.
Yes, those were my thoughts exactly.
We've got to find him quick.
Right. First we need that key.
That's right. The Keyblade.
So, this is the key.
Exactly.
The Heartless have great fear of the Keyblade. That's why they'll keep coming after you, no matter what.
Well, I didn't ask for this.
The Keyblade chooses its master, and it chose you.
So, tough luck.
How did all this happen? I remember being in my room. <gasps> Wait a minute! What happened to my home? My island? Riku! Kairi!
You know what? I really don't know.
Şimdi arkadaşlar uzun bir sinematik gördünüz. Altyazılardan zaten hikayeyi falan anlayabilirsiniz. O savaşı yenmesek de oluyordu galiba Sercan.
O savaşı yenmesiniz oluyor. Sadece yendiğinizde bir dahaki ara sahnede ufak bir değişiklik oluyor. Squall yenemediğinizde size artistik taslıyor. Yendiğinizde her senin üzerine zaten fazla gelmedi falan yapıyor. İki türlü de, aynen iki türlü artistliğinizi de yapıyor.
Oha, Hanzo gibi değil mi? Yani.
Keyblade'lerle ilgili bir şeyler gördük. İşte boyutlar arası geçmenizi falan <laughs> sağlıyor. 5. boyut.
5. boyut.
<laughs> Niye boyut deyince hep lafa dönüyor?
<laughs> Bilmiyorum abi, direkt o geliyor yani.
<laughs> Yani boyut deyince direkt böyle kafama Salih'in yüzü geliyor.
<laughs> Aksakallı amca.
Taşla böyle kurşun durdurması geliyor.
<laughs> Salta koyayım mı Salih?
<laughs> Adam fenomen ya.
Çok king adam. Şimdi burada ben oyunu sevleyeyim.
Kesinlikle. Oyunu sevle. Bu save yerleri de oyunun ilerleyen kısımlarında işte geminize gideceğiniz yer olacak.
Kendisine gelsin oyun.
Bunu niye söylediysem gereğini bilmiyorum ama spoiler da değil yani.
Boş ver abi. Spoiler değil ya o kadar. Şimdi benim bu sandığı açmam lazım.
Aynen.
Keyblade bu sandıkları da açabiliyormuş, özel sandıkları. Arkasından açamayacağım sanırım.
Seçim sandığı. Hayır. Zıplayıp açman lazım.
İlla dansöz gibi çıkacağım masaya değil mi?
Kesinlikle geçiş, böyle açılış yönünü önden öyle açman lazım.
Aa, neyse. Abi bölümü bitiriyoruz yavaştan.
Aynen, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.